Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Minecraft One Block Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son bölümde buraya arı çiftliği yapmıştık ve arılarımız buradan bize bal üretmeye başlamıştı, görmüş olduğunuz gibi ilk ballarımız çıkıyor. Bu bölümde ise arkadaşlar artık yavaş yavaş sona geldiğimiz için bütün eşyalarımıza en güçlü büyülerden basacağız. Zaten bunda en güçlü var, bunda var, bunda var, bir kılıçta yok. Bir de zırhlarda yok arkadaşlar, onları da basacağız. Sonra tek bloktan ilerleyip sona doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben o zaman buradan bayağı bir XP kasayım, geliyorum. Bir 30 level olayım. Sonra kılıca, evet kılıca basacağız demiştik de Ganimet 3 var. Ben başka kılıca basar sonra bu kılıcı onun üstüne yaparım arkadaşlar. O zaman bana bol şans deyin yani, ne diyeyim. XP kasacağız ya, görüşürüz. Evet arkadaşlar, 30 level oldum. Şimdi şu sandıkları ayrıştırıyorum arkadaşlar. Bayağı bir birikmiş. Şöyle tamamdır. Bayağı da doluyor buralar arkadaşlar. Biraz yorgunum, o yüzden çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın, dışarıdan geldim. Bayağı bir yürüdüm. Ondan konuşamıyorum. Direkt video çektim yani. Yorgun yorgun. Hatta 32 level olduk arkadaşlar. Güzel. Bir tane daha bir basabiliyor muyuz? Yok, basamıyoruz. Bir levelde kaçıyor. Olsun, sıkıntı yok. Hemen level kasarız. Şimdi ben bu elimdeki kılıcı şöyle... Aa, tamam buydu pardon buydu tamam. Şimdi böyle lapisleri koyduk. Kırmızı 3 diyor. İnşallah güzel bir gelir. Bastım. Bayağı güzel. Bak ciddiyim, güzel geldi. Keskinlik 4, alevden çehre ve kırılmazlık 3. Bir de buna ganimet 3 basacağız. Şimdi gelin bakalım benimle. Şöyle ganimetini basalım. Aha, örs gitti. Sıkıntı yok. Zaten sınırsız demirimiz var. Ganimetini bastık. Bayağı da güzel oldu arkadaşlar bu arada. Benim için yeterli değil. Çünkü keskinlik 4 yani ben keskinlik 5 istiyorum. O yüzden bir tane daha kılıç yapacağım hemen. O kılıçla da bunu şey yapacağız da gerek yok bence. Önce zırhlara basalım arkadaşlar. Şu an zırhlar kaldı. Hepsini bir büyüsünü sökelim. Bir tek elmas kaskın büyüsü yok. Neden hiç bilmiyorum. Tamam, hepsinin büyüsünü söktük arkadaşlar. Şimdi bunlara bir basma sırasında ben bir level kasıp geleyim. Hatta şuradan birkaç tane lapis alalım. Ben stack lapis aldım arkadaşlar. Ben bir level kasıp geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, 30 seviye oldum. Şimdi tekrardan büyü basma işine geçebiliriz. Elmas miğferimize basacağım büyüyü. Bakalım solungaç 3 diyor. O zaman geçelim. Elmas göğüslük kırılmazlık 3 diyor. Geç. Tozluk koruma 3. Geç. Çizme koruma 3. Ben burada elmas göğüslüğe kırılmazlık 3 geldi ya. Sadece kırılmazlık 3 mü olur be oğlum? Neyse, devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle böyle güzel büyü gelecek inşallah. Elbet ki. O halde ben devam edeyim XP kasmaya. Hatta gelin beraber kasalım. Zaten bir XP kasacağız, bir level kasacağız. Hazır mısınız? Bam! Keskinlik 4 ve alevden çehre olunca hepsine tek atıyorum arkadaşlar. Bayağı da şey birikti. Normalde böyle değildi. Böyle sürekli böyle sağ tıklamam gerekiyordu ama artık şeydi yani, nasıl desem, buna büyü bastık ya, bayağı güçlü bir şey oldu. O halde gelin tekrardan deneyelim. Patlama koruması 4. Geç. Koruma 4. Ha, bak bunlardan istiyoruz işte. Koruma 4, dikenli 2. Çok güzel bir büyü geldi arkadaşlar. Çok güzel. O halde ben sıra elma diğerlerini yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Tekrar 30 level olunca görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan 30 seviye <laughs> öldüm evet.
Oldum. Şimdi elmas minfezde bakalım. Patlama koruma. Gerçi o güzel bir de koruma 4 istiyorum ya. Oo çok iyi. Koruma 4, kırılmazlık 3. Bomba gibi bir şey geldi arkadaşlar. O halde devam. Let's go. Hatta ben direkt 33 seviye olup ikisine de aynı anda basayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 33 seviye oldum. Şimdi kaskoyu basalım. Ateş koruması 4 geldi. Geç. Ayakkabıya ne veriyorsun? Patlama ver ya. Patlama koruması 4 yer ya. Bunun da kırılmaz güç, ateş koruması. Yani gerçi End'de yanarız değil mi ya? Evet, End'de ne yanacak ki biz arkadaşlar End'de? Bir düşüneyim, End'de yanacak bir şey yok. Nether'da yanacağız. Doğru, Nether maceramız daha olacak arkadaşlar. Nether maceramız olacağı için tamam, ateş koruması güzel oldu arkadaşlar. O halde ben şimdi her şeyim tam gibi değil mi? Bir tane de yay yapacağım arkadaşlar. Güzel olacak. Yay yapalım hemen. Yine konuşamıyorum arkadaşlar. Dur, şurada full bir yay vardı. Bayağı yay var hatta. Mob farmı sağ olsun. Ay, burada da beyaz kedi var arkadaşlar. Tamam, buradan bir tane yay alalım. Şunları birleştirsek olur herhalde. Bir bakalım oluyor mu olmuyor mu? Olmaz ya, olmaz. Bunları birleştirince olmaz. Bir tane daha alacağız oradan. Aa oldu lan, tamam güzel. O halde ben bir 30 seviye daha olup geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, 30 level oldum. Şimdi hemen yayımıza büyümüzü basalım arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum. Ne diyor? Alev diyor. Aleve bastık. Güç 4, itme 1. Güzel bir büyü de geldi arkadaşlar yayımıza. Artık yayımız da tam. Şuradan biraz da ok ver bana. Burada değil mi lan? Burada mı? 40 tane var. 40 tane alalım. Tamamdır. Şunları da yerleştirelim arkadaşlar. Yerlerine koyalım. Şöyle zümrüt. Bayağı bir zümrütümüz var. Şunları koy. Tamam. Şurada mıydı bizim gelincikler? Evet. Tamamdır. Artık her şeyimiz tam arkadaşlar. Şimdi ise tek bloğu kazabiliriz. Bayağı bir tek bloğumuzu ilerletmemiz lazım bu bölümde. Şu şey bitsin. Ya da nedir diğer bölüm. Ya Nether macerası diğer bölüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bayağı bir blok kazdım. Fakat yani bitmiyor. Bu bölüm bitmiyor. O yüzden ben de dedim ki video boş geçmesin. Nether'da keşif yapalım. Oğlum Nether'da kaç tane kedi var lan? 3 tane kedi. Ya işte bak, bu büyüleri boşuna basmadık da. Oha, kırılmış hepsi. Bu büyüleri boşuna basmadık ya. Yani aslında ben aynen ya, ben bir onarım köylüsü yapayım arkadaşlar. Bize lazım tamir. Çünkü baksana zırhların canı, aletlerin canı. Baksana zırhların canı bitmiş yani. Bize onarım köylüsü lazım. Hemen bir onarım köylüsü yapalım. Yatak sayımız eksik. O zaman ben şu köylüleri yok. Yünleri oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Şu koyunları bir kırpalım arkadaşlar. Yün elde edelim. Ondan sonra da 2-3 tane yatak yaparız. Evet koyunlar. Bayağı da fazlalaşmış bunlar baksanıza. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane koyunumuz olmuş. 11 tane yün var. 3 tane yatak yapabiliriz arkadaşlar. Güzel. 3 tane yatağımızı yapalım hemen. Sonra köylere buğday yok. Ekmek vereceğiz. Ekmeği de zaten... Aa bizde o köylü yok lan, doğrudur. Neyse biz şey yaparız ya. Ekmeğim Nona Farm var. Nona Farm'dan yaparız. Bana şuradan 9 tane ver. Şuradan yataklarımızı yapalım. Hemen şu köylülerin yerine koyalım arkadaşlar. Buradan da şey yapacağız. Köylüleri çoğaltacağız. 3 tane yatak koydum. Bunlarda eğer ekmek varsa çoğalırlar, yoksa ben yine birazdan ekmek yapayım arkadaşlar. Bunları atayım. Geliyorum o sıra bende. Evet arkadaşlar, ben zombi köylü buldum. Hemen zombi köylüyü buradan çıkartıyorum. Çünkü uğraşamadım ya. Diğer türlü bayağı bekleyecektim.
Evet, zombi köylü dikenli yüzünden öldü arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Ben niye buraya baştan bunu koymadım ki? Neyse, bir tane daha bekleyeceğiz mecbur. Of ya, bir tane daha. Bir tane daha mı zombi köylü sesi duydum ben? Bir saniye. Bir dakika, ben bakacağım, bekle. Bakayım. Yok, zombi köylü yok ya. Bakayım. Zombi köylü yok. Evet. O halde öldürüyorum. Neyse, o zaman ben bir tane daha zombi köylü bulana kadar buradayım arkadaşlar. Görüşürüz. Ya nasıl öldürdüm ben onu? Tam pes etmişken arkadaşlar bunları tam öldürdüm ve zombi köylü ardından hemen geldi. Hemen o zombi köylüyü alacağım buradan. Hazır hiç yaratık da yokken şunları alalım. Kapatalım. Bu sefer dikenli yüzünden bunu öldürmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer o olmayacak. İnşallah. Gel bakalım. Hayır, vurma ona. Gel gel gel. Bin ona. Aferin arkadaşlar. Sonunda harbiden zombi köylüye kavuşabildim ya. Sonunda Allah'a şükür kavuşabildik. Şu alt yazıları da kapatalım ve ben bunu dönüştürmeye gidiyorum arkadaşlar. Bize iksir ve altın elma lazımdı. Hemen iksir ve altın elmamızı hazırlayalım. İksir galiba hazır vardı. Bakayım. Hazır yokmuş. 42 level olana kadar, 41 level olana kadar şey yaptım. Kırdım hepsini. Kırdım. Evet, zombileri kırdım arkadaşlar ben bu arada. Öyle kesmedim, kırdım. 4 tane de ender incimiz varmış lan bu arada. Aslında gerek var ama yine ya. Mecbur gideceğiz. Ne yapacaktık biz? Ha, büyü yapacaktık. Büyü diyorum şey. Adı neydi onun? Oğlum ben niye her şeyi unutuyorum ya? Beyler video bitti, geçmiş olsun. Ben ne yapacağımızı unuttum. Ben harbi ne yapacağımızı unuttum. İksir, ha iksir, tamam, sonunda hatırladım. İksir yapacaktık. Ver şuradan da şunu ver. Tamam, timamdır. Şimdi bir tane de yok, bir tane gerek yok lan, dur bekle. 3 tane cam ver bana. Şuradan bir cam şişe yapalım. Suyumuzu dolduralım. Tamam, buraya ekledik ve bunu ekledik. Artık zayıflık iksirimiz hazırlanıyor. Bir de barut lazım bize. Barutu ekleyince fırlatabilir yapacağım. Bir de altınımız vardı şurada bayağı. Ya, bir tane kalmış lan. Neyse, altın çıkıyor zaten bayağı bir arkadaşlar, göstereyim. O halde ben bu iksiri yapayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iksirimizi attık ve altın elmamızı verdik. Artık bu dönüşecek. Ben de o dönüşene kadar burada farmda kasılacağım arkadaşlar. Bayağı bir doldu sandık. Bunu tekrar boşalttım bu arada, tekrar böyle doldu. O zaman o şey yapana kadar, dönüşene kadar ben burada takılacağım. Belki başka zombi köylü çıkar, bilemezsin. O zaman görüşürüz bu dönüşünce, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, köylümüz, zombi köylümüz köylüye dönüştü. Şimdi onu yerine getirebiliriz. Ben şeyini de yaptım, mesleğini yaptım. Gel bakalım köylücük, gel. Sana yeni meslekler vereceğim. Şuraya tekrardan koyacağım. Orası bizim ticaret adımızı biliyorsunuz ki. Bu köylüyü de onarım köylüsü yapacağım. Çünkü eşyalarımız, zırhlarımız kırılıyor ve bizim mob farmımız var. XP ile artık eşyalarımızı sınırsız bir şekilde canlarını fullleyebileceğiz. Şimdi onu da buraya koyacağım arkadaşlar şeyi. Bu köylü mesleğini hemen malzemeleri alalım. Bize odun ve şey lazım. Tuzak kapısı. Odun var. Tuzak kapısı yok. Yapalım hemen. Tuzak kapısı bir şey değil. Yaptık iki tane. Güzel. Şimdi bu köylüyü buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Fakat önce şu köylünün mesleğini kırmam lazım. Çünkü bu köylü oraya sığmaz. Kırdık. Bu köylüyü koyduk. Buradan çıkabilir mi? Böyle yaparsak çıkamaz. Tamamdır. Şimdi bu köylüyü kıralım. Artık çıkamaz. Senin mesleğini koy. Senin mesleğini koy. Dur dur, zıplama. Hayır. Hayır. Tamamdır. Üstünü de kapattık. Mesleğini aldı. Ne düştü lan? Tamamdır arkadaşlar. Uzatma düşmüş. Hemen şu sesleri de kapatalım.
Ya şu mesleğini almıyor değil mi? Heh, aldı tamam. Tam dedim. Oo, sen şaka yapıyorsun ya. Çok iyi ya. Hiç 40 oy yapmadan direkt onarım geldi arkadaşlar. Yani ben daha ne diyeyim ki abi ya. Vallahi Allah şükür hiç uğraşmadan onarım geldi direkt. Direkt geldi. Direkt bak. Hemen şu onarımı aldık arkadaşlar. Ama bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane almamız lazım. O yüzden bize bayağı bir zümrüt lazım. Hemen zümrütleri getirdim. Zümrütler yeter mi? 8 çarpı 5 40. Tamam, yeter yeter. Zümrütler yeter arkadaşlar. Yetmezse zaten sınırsız zümrütümüz var. Oğlum ben ne yaptım ya? Kaç tane aldım ya? Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane aldım yanlışlıkla. Shift'e basılı tuttum yanlışlıkla. O kadar almaz diye düşündüm ama aldı. Neyse, yapacak bir şey yok. 12 tane onarımımız var. Bunları da yine bir sandık yapayım arkadaşlar. Büyücü diyorum ya. Büyü kitaplarını koyduğumuz sandık. Şunları da boş kalmasın burada envanterimde. Şuraya yapayım o sandığı da. Tamamdır. Artık buraya büyü kitaplarını atacağız arkadaşlar. Şimdi bana 4, 5, 6, 7, 8 tane yeterli. Bayağı bir XP'miz de var. Örs yapalım ama örsümüz kırılmış. Şimdi örsümüzü yaptık. Şuraya koyalım örsü. İnşallah çok XP istemez. 3 XP istedi. Bundan kaç istedi? 3. 17 istiyorsun. Yapma be. Bundan kaç? 3. Güzel. 2. 2. 2. 2. Çok güzel. Hatta bir tane de yaya basalım arkadaşlar. Hemen şuradan al bir tane. Bak fazladan 2 almışız. Ve yaya da bastık. Artık her şeyimizde onarım var. Hemen şimdi bunları tamir edelim. Konuşamadım. O, bu, şu ne varsa dedim ama konuşamıyorum. Daha artıyor ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Artık Nether hazırlığımızı ve end hazırlığımızı bitirdik. Yok, end hazırlığı var da Nether hazırlığımızı bittik. Diğer bölümde Nether keşfini yapacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden bye bye.